Gününüz ve gönlünüz aydın olsun. Devletin vatandaşlarına ücretsiz olarak dağıtacağı maskelere başvurular nasıl yapılır? Öncelikle bilgisayarımızdan Google ekranına ulaşıyoruz. Mobilden de bu işlem yapılabilir. Google'ı açtıktan sonra e-Devlet sistemine giriş yapmamız gerekiyor. E-Devlet'i yazıyoruz. Enter diyoruz ve E-Devlet'in açılmasını bekliyoruz. Ve e-Devlet kimlik doğrulama sistemi ekranı karşımıza geliyor. Buradan her vatandaşın kendisine ait olan kimlik numarası ve şifresi bulunmaktadır. Kimlik numara ve şifresiyle giriş yapıyoruz sisteme. Sevgili insanlar, kimlik numarası ve şifresiyle sistemimize giriş yaptıktan sonra Türkiye Gov.tr sitesindeyiz şu an. E-Devlet sisteminde bakıyorum, acaba ne yapabilirim düşüncesiyle hareket ediyorum. Aşağı iniyorum, tekrar yukarı çıkıyorum. Buna gerek yok, bakın. Direkt güncellenen bir ekran görüyorum hemen orta kısımda. Üçüncü sekme ücretsiz maske talebi başlıklı. Hizmet detay. Tıklıyorum hizmet detayı ve karşımıza direkt kolayca başvuruyu tamamlayabileceğimiz ve kendimize ait bilgilerin girişini gerçekleştireceğimiz sekme geliyor. Buradan 5 adet cerrahi maske 3 katlı başvurusunu yapmamız gerekiyor. Kimlik bilgileri, T.C kimlik numarası, isim, soyisim, cep telefonu, il, ilçe, mahalle, cadde, sokak yani açık adres bilgilerini girdikten sonra güvenlik sorusu gerekli olan cevabı yazıyoruz ve tıklıyoruz onay kutucuğunu, maske siparişi ver diyoruz. Yapılan bu kolay işlem akabinde maske siparişimiz verilmiş olacaktır. Ve verdiğimiz siparişler PTT Kargo aracılığıyla ücretsiz olarak beyan ettiğimiz açık adresimize teslim edilecektir. Kendi adımıza tamamladığımız başvuru akabinde sevgili insanlar, aile bilgilerinin hemen altında dikkat ederseniz aile bireyi ekle kutucuğu var. Bu kutucuğu tıkladığımızda ailemiz arasında herhangi bir fert içinde başvuruyu yapabiliriz. T.C kimlik numarası, isim, soyisim ve diğer mevcut bilgileri girişini gerçekleştirerek kolay bir şekilde işlemi sonlandırabiliriz. Gününüz ve gönlünüz aydın olsun. Gayemiz gönüllü olarak yüreklerin ferahlığını sağlamaktan başka bir şey değildir. Hoşça ve sağlıcakla kalınız.